Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Asmak makineden aldığımız tabanca. Kara sıva tabancası. Hay maşallah subhanallah ya. Tosun gibi maşallah tabanca. Arkadaşlar Allah nazardan saklasın. Harika bir makina. Oh. Şaban Ustam. Tabanca tosun gibi ya. Bildiğin tosun gibi yani. Yerinden kaldırmak biraz sıkıntı.
Hakan abi teşekkürler.
Abicim teşekkürler. Sizlerden Allah razı olsun. Allah hayatımızı kurtardı. Çok güzel bir makine. Çıkın çıkın gelin alın.